Baktıklarımız şu. E, tabii ki ciro vesaire önemli ama yani bu bir şirket, buradaki ana temel şey şu. Bir şirket nakit yaratıyor mu, yaratmıyor mu?
Ha, çok güzel.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir şirket nakit yaratmakta ne demek? Sizin cebinizde bugün bin lira var. üç ay sonra, altı ay sonra, bir sene sonra neyse bu bin lira bin beş yüz lira mı olacak? beş yüz lira mı olacak?
Evet.
Veya eksi bin lira mı olacak?
Evet.
Dolayısıyla asıl hikaye bu. Bu, bu bin liranın artmasını da sağlayacak şeyler nedir? Şirketin ne kadar mal sattığı, hangi karlılıkta sattığı. Dolayısıyla oradan bir faaliyet karına geliyorsunuz. Ee, eksi yatırımı, eksi işletme sermayesi, çok genelleyerek söylüyorum. İşte vergisi, şusu busu, e, temettüsü, oradan da cebine kalan para.
Evet.
Ve bu yıllar itibariyle ne kadar büyüyecek? Ama asıl bizim baktığımız bu. Yani e, bir şirketin e, tabii ki kar etmesi lazım. Ana katalist kardır. Ama o karın da kaliteli bir kar olması lazım ki nakiti artsın.